Herkese günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Benimkiler hala yatıyor. Saat 12'ye 20 var. Ekmek yok. Neyse çayı demledim. Kahvaltılıkları hazırladım. Ekmek alalım. Şu Kutay Pastanesi'nden simit bir şeyler bakayım dedim. Bu ne kalabalık kız sabah sabah. Gerçi öğlen oldu. Pastanede bir tek simit kalmış desem. Ne bir poğaça ne bir açma. Bir de bir kalabalık içerisi dışarısı. Dedi yarım saate gelir ürünler. Neyse ekmek de aldım da. Karnımızı doyuralım. Öğlen vakti çoluk çocuk bayağı kalabalık. Hay hava ne sıcak bugün yine. Dünküyle aynı, insanın suratına ateş çarpıyor. Vallahi ateş çarpıyor. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Kahvaltı faslı bitti. Ortalık toplama faslına geçildi. Şöyle yine bir tur bezle geçiyorum. Her yer elizli. Bulaşıkları ayarladım. Makineyi çalıştırdım. Saati 1.30, 2 yaptık vallahi. Bak hep Durucuğumun elizleri. Asla bırakmadığı için. Baksana şuraya. Her gün alınıyor da bu ne ya? Bak hep teyze, hep. Ah Duru. Sonra burayı süpürüp sileceğim.
Hiç bitmezdi ya, hiç. Vallahi. O kadar sıcak ki. Yandım şunları alacağım diye. Saat 4'e geliyor arkadaşlarım. Rıza'nın işi vardı, çıkıyordu. Dedim beni de çarşıya bırakır mısın? Hem bakacağım bir şey var hem de bir arkadaşımın yanına uğrayacağım. Öyle çıktık bakalım. O eve geri dönecek de işini halledip. Ben biraz inmişken dolaşırım tabii. Çok da sıcak yani. <laughs> Ben de böyle deyip deyip bir yerden de geri kalmamam. Neyse saçımı da saldım, ne akla hizmet. Toka var gerçi toplarsam ama gidiyorum bakalım.
Çok sıcak böyle.
Gezme deyince Yüce Rabbim Elif'e güç veriyor.
He?
Çok şey be yani, esmiyor. Yaprak kımıldamıyor derler ya.
Yok. Temmuz'da bu kadar şey yapmadı. Sıcak.
Aynen. Ay, gidelim bakalım. Banyoya bir şey bakacağım ya. Çöp kovasını kırdı çocuklar. Bir banyo takımı bakacağım Gülay AVM'ye de. Hı? Tren sesi. <laughs> Zonguldak'ın tren sesleri. Gülay AVM'ye gidiyorum önce. Sakin bugün bak ama yarın kaynar. Yarın pazar var ya. Bugün çarşı sakin.
Şöyle çöp kovaları şu tarafta da takım olarak mı baksam tek kova mı bilmiyorum, çöp kova. Ay bardağa çarptım da Allah'tan düşmedi. Sadece çöp kovası da bakabilirim. Şuradan geçeyim. Şu 150 çok mu büyük ya? Aslında bak benim şeye uyuyor, takıma uyuyor da. Bak o olabilir. 150'ye iyiymiş. Bunlar normal de. Bunlar uymaz. Şurada ne var? Şu aşağıdakiler var. Ha, şu da olur. Bak şu da takıma uyuyor. Çok dolduruyorlar zaten. Bu da yine 200. Şöyle onlar büyük. Benim balkondaki şu boyda büyük. Şunlar. Şöyle var ama o da sabunluğa falan siyah almam lazım. Aynen. Bir ona bakayım. Şu da iyi. Aklımda kaldı. Yuvarlak çok mu büyük? Her gün boşaltıyoruz gerçi ama. Kız benim bu kararsızlığım bir çöp kovasında bile. Şunu alayım ya. Takım almayayım şimdi. Gene fincanlara bakayım dedim. Yeni gelen var mı diye de. Hep kullandıklarımızdan. Bakın. Şunlar ne kadarmış? 100 lira. Şunlar büyük. Gelmişken de baktım. Şu da güzel aslında. 50 lira tane. Gidelim. Şöyle başka butiğe gidelim. Kampanya varmış orada. %50 indirim varmış. Yeşim abla dün çok güzel bir takım almış buradan. Şu nasıl? Aa bak. Bunda yazmıyor mu fiyat? Pantolonu böyle güzel. Üstü de boyundan bağlama. Şunlar çok güzel etekli takımlar bakın. Başkalarının da çok hoşuma gidiyor da kendim bu kadar giyemiyorum böyle şehir içinde ya. Pantolonlar kaça düşmüş? 350 lira. Güzeller bak keten pantolonlar. Şöyle takımlar var bak. Şalvarlı takım. Severiz. 637 bu. Şortlar 300. Şöyle bir takım var bak çok güzel. 550'ye düşmüş. Her şeye de 150 diyor. Keten pantolonlar. Pantolonlar ne kadar? 375 lira. Kumaşları da güzel ha. Şu 520'ye düşmüş bakın. Elbise. Çok güzel. Denemeye üşeniyorum şu an var ya. Yoksa keteni falan çok güzelmiş. Değişim iade yoktur diyor. Kremi var. Bizim kahve takımın yeşili güzel. 450'ye düşmüş. Güzelmiş ya. Da denemeye üşeniyor insan. Hep şimdi mağazalarda sezon sonu indirimleri başlar zaten. Elsiva'da, Defacto'da yazlık ürünleri indirime girerler. Bir Emral'e gireceğim. Arkadaşımın yanına uğrayayım. Orada biraz otururum.
Allah Allah. Coşuyor buralar. İş Bankası'na uğrayacağım. Kartım gelmiş, onu alayım. Diğer şubeye gelmiş kartım da geldim. Onu bekliyorum. Bankadan yeni çıktım. Bir kartı alacağım. Değişen kartı. Neyse. Şimdi bir soğuk suya geçiyorum. Bellona'ya bir şey soracağım Bellona'ya. <laughs> Onu bir öğreneyim. Dolaşıyorum. Arkadaşımın yanına daha geçemedim yani. Bellona'ya geldim bakalım. Bir şey soracağım buraya da bir öğreneyim. Nedir ne değildir. Anlayamadım telefonda çünkü. Sonra Barles'e bakalım gelmişken. Gelir gelmez şu takım dikkatimi çekti. Bak güzelmiş ha, yemek takımıyla. Ne diyor? Bir günde teslim bu ürün. Ha, teşhir ürünü olabilir. Ay güzelmiş bak. Kaliteli en azından. Şu kumaşları şöyle yakından göstereyim. Bir öğrenelim. Şunu beğendim. Tabii buna benzer vardır yine üst katlarda, var mı?
Bohem serisinden bir tane var.
Bohem serisi diye geçiyor.
Evet geçiyor. Bu senin trend modası bu. Diğer başka modellerin üst katta var.
Evet.
Bakarız isterseniz sorun yok.
Evet, aynen. Onu eşimle geldiğimde bakayım da şunu beğendim.
Şöyle hemen tarif edeyim ben size.
Bu yemek takımıyla ne kadara geliyor? Aynen.
Yemek takımıyla 92'ye 180 küsürlere geliyor. Şu 15 aya bölüyorum. 4 kart getirirseniz şuna bölüyorum.
Evet.
Nakit verirseniz %5 bir daha düşüyorum.
Anladım. Güzelmiş. Bohem serisi diye geçiyor değil mi?
Bu Bohem serisi, evet.
Anladım. Orta sehpa içinde yok.
Yok. Onlar ayrı.
O yok. Onlar ayrı. Anladım. Mahalleye geldim. Şuradan bir ekmek alalım. Şöyle yarım Trabzon'u kaptık. Şimdi bir markete gireceğim. Gelir gelmez elimi yüzümü yıkadım. Çok fenaydı hava zaten. Üstüm başımı değiştirdim. Şunu giydim valla. Kabak kızartıyorum. Güzel, onu yoğurtlayacağız. Bir de çorba koydum arkadaşlarım. Bu akşam böyle olsun valla. Şeyim gitti resmen bak. Bu havalar insanı eziyor. Çarşı zaten kavruluyordu. Neyse bir çöp kovası aldım işte. Siyah bir tane lazımdı banyoya. Banyodakini kırdılar çünkü kapağını. Onun dışında başka bir şey almadım. Marketten de tuvalet kağıdı, şudur budur bir iki bir şey aldım geldim arkadaşlar. Birazdan hatta kızlara bisküvi pasta sözüm vardı, onu yapıvereceğim. Dedim bir karnımızı doyuralım. Şöyle hemen kabaklarım vardı, onları kızarttım, yoğurtlayacağız. Burada da birazcık taneli bıraktım. Mercimek çorbası yaptım. Bunu seviyoruz böyle ya. Limon da sıkıp iyi oluyor. Karnımız aç. Onlar dünden kalanlardan biraz yemişler bir şeyler. Karnımızı doyurduk arkadaşlarım. Dedim ki şöyle koltuğa oturmadan hemen pastayı da yapalım. Dolaba kaldıralım. Anca soğur zaten bir iki saat içinde. Saat 7.30'a geldi.
Acıkmışım. Kabak kızartması iyi gitti valla. Çorba da aynı şekilde. Güzel balkonda yedik. Şöyle hemen pastayı yapıverdim. Bulaşıkları da hallettim. Bunu dolaba kaldırayım. Hindistan cevizim bitmiş. Üzerine serpecektim ama. Saat 8.30 oldu arkadaşlarım. Vallahi koltukta uzanmıştım pijamalarla. Zaten gelince giymiştim biliyorsunuz. Öyle aheste aheste bakınıyordum. Dayımla yengem çay demlemişler de gel balkonda içelim dediler. İyi dedim. Bisküvi pastası koyacağım tabağa. Birkaç dilim oraya getireyim. Beraber yeriz orada. Oraya gideceğim. Böyle bir şey oldum yani, bir hoş oldum bugün gerçekten. Ben birkaç gündür böyleyim herhalde. Ereğli'den beri hiç iyi değilim. Vallahi dün işte, dün, ondan önceki gün niye böyle oldum bilmiyorum, sersem gibiyim. Açılırım elbet. Gideyim tabağa koyup. Şöyle saklama kabına koydum. Bununla çıkayım. Hindistan cevizim olaydı iyiydi ya. Neyse, her türlü yeniyor bu da biliyorsunuz. Bizim mahalle akşamları bir hareketli ki her yer dolu. Şimdi dondurmacının ora nasıldır var ya, boş yer yoktur. Çıktım. Şu merdivenden çıkayım hemen. Saat 11'e geliyor. Geldim arkadaşlarım. Öyle aşırı oturmadım. 2 bardak çay içtim yengemlerde. Balkonda oturduk. Tatlımızı yedik. Yengem de bir şeyler koydu derken ala oyalanmadım, geldim dedim ben uzanacağım, gidiyorum. Hatta o da turşu yapmış. Bayağı bir 15-20 kavanoz muydu? Kornişon turşusu yapmış. O da yorulmuş. Akşamüstü halden şey almışlar. Turşuluk almışlar. Öyle çok oturmadım yani. Şimdi dedim videomu editleyeyim. Bugün yorumlarınıza baktım. Koltuk takımı için yazmışsınız işte. Seninkiler daha güzel Elifçim, yenileme biraz bekle falan. Zaten ben de öyle hemen yarın alacağım diye bir şey demedim de öyle bir baktık. Hani bir kafamızdan geçti, aklımızdan, alır mıyız almaz mıyız? Çok da şey yapmadım yani, öyle hemen illa da alacağım gibi gitmedim zaten oraya. Almadık da bir şey. Böyle arkadaşlarım, bakalım. Biraz daha bakınırız. Bugün Bellona'da baktığım takım güzeldi. 180'e falan geliyordu. Bellona'nın da şöyle bir sistemi varmış. Ya kredi kartına taksit ya da böyle işte Tokbank mı ne bir şey varmış bu A101'in uygulaması. Tokbank mıydı Rıza? Öyle mi dedim ben? Oradan kredi gibi bir şeymiş bu. Başvuruyormuşlar senin adına oradakiler işte. 15 aya kadar mesela faizsiz bölebiliyorlarmış. Öyle bir sistemmiş o da. Ben ilk kez duydum mesela. Dedi ki A101'in uygulaması normalde dedi. Biz de uyguluyoruz dedi. Kredi gibi düşünün falan dedi. Onların öyle bir sistemi varmış kredi kartı haricinde yani. Öyle daha üst katlara falan bakmadım. Sadece o giriştekine şöyle bir baktım.
Birçoğunuz yazmışsınız işte şuradan alma, buradan alma, şuraya bak, buraya bak falan, bir sürü tavsiye veren olmuş. Hayırlısı diyorum ya, acelem yok benim, öyle bir fikir edindik. Burada veda edeyim. Kısmetse yine yarın görüşürüz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.